Batuhan o kadar çok iyi anladım ki eşim ilk buluşmamızda nereye gidelim dedi. Yürüyelim dedim. Hiçbir yerde oturmamak için. Metrodan o birine yürüdük. Sonra herkes kendi evine. İlk date bizde yürümek oldu. Yanında yemek yemem 2-3 haftamı aldı. Onda da parkta oturduk. Bana bakma ben yerken lütfen dedim. Yazık adamı öne eğilip yedi, ben de arkaya yaslandım. Şimdi düşününce çok saçma geliyor ama ne yapalım, aşırı utanıyordum. Bana evlenmişler. Oğlum <laughs> Allah Allah, siz niye bu kadar sertsiniz ya? Kaşık. Abi bir kız nereye gidelim deyince yürüyelim desem kız beni orada bırakır gider demiş. Ya yani yürümek bu arada çok mantıklı. Alırsın eline en rahat yenilebilen dondurmayı. Yalaya yalaya yürürsün kardeşim, ne var? <clears throat> Ben de o şekilde şimdi prodüksiyon firmasında çalışıyorum. Yani bir arkadaş geldi, kız çok samimi, çok hoş, çok rahat ama ben çok kasılıyorum. Espri anlayışınız uyuşması o kadar önemli ki yemin ederim aşırı kasılıyorsunuz. O senin abi bak zaten uyum dediğin şey çok önemli. Bak sen matrak bir piç bir tipsen. Hani piç derler ya ona. O tipsen karşıdaki tam tersi ise millet sanıyor ki uyuşma olur. Olmaz abi. Olmaz. Birinde birinde patlar o yani. Olmaz. Uyuyacaksın. Espri anlayışın da uyacak. Sohbet alanların da uyacak. Zurna dürüm. Valla benim hatırladığım benim bir buluşmamda ilk uzun ilişkilerimden bir tanesiydi. Anlatmışım da onu. Oturduk mis gibi lahmacun yedik. Yani soğanını da koydum. O da koydu. Löpür löpür. Ellerimiz tozlu tozlu yedik. Ha, kaşıkla yedik tabii. Ben bir de lahmacun hastasıyım. Dayanamıyorum. Videolarda böcek bile yiyen Batuhan'ın tanımadığı kişinin karşısında zor yemek yediğini öğrenmek.